Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yıllar sonra dişlerimi fırçalayacağım. Şöyle diş macunu göstereyim bir. Diş macunu. Bu da şey. Açacağım. Aç aç. Uy, acı gibi kokuyor nane. Koklayın. Tak tak. Anne nane geliyor mu? Hı. Hı. Hadi bakalım. Akıyor mu? Geliyor mu? Dur bakayım. Gelmiyor ki bu ya. Biraz parçalayak, parçaladık şeyi. Ziyan oldu. Bu da şey yapacağız, açacağız. Şunu şöyle kapatak. Kolda kalsın. Biraz ıslatacağız arkadaşlar ilk önce. Arkadaşlar ilk fırçamızı yaptık. Şöyle fırçamızı temizliyoruz. Lan! Ya kaçmışız ya. Biraz da arkadaşlar şu aa burada kalmış. Şu, şu burada, bu burada kalsın. Daha şey yapacağız da ağzımızı çalkalamamız lazım. Ve arkadaşlar ağzımızı çalkalayalım. Şimdi ikinci denememiz. Acaba bir tane daha deneme yapacağız daha. Üç tane tam. Zaten bu ikincisi ondan sonra son oluyor. Getir bakalım. Evet. Şimdi ikinci denemedeyiz.
Üç kere fırçalayacağım. Babaannemi de mutlu etmem lazım. Babaannemle kavga ettik. Bu arada arkadaşlar. Bir de yüzümüzü yıkarız. Bilmiyorum. Ama havlu lazım bunun için. Yere düştü. Bak yine de yere düştü. Yeter ha. Yeter be, bıktım senden. Şunu şurada kapat. Tamam. Evet. Arkadaşlar ikinci denemeden sonra şunu temizle, temizle şunu. Çok acı oğlum lan nane. Arkadaşlar şöyle sakızda oluyor ya nane sakızı. İşte onlara benziyor acı.
Hangi fırçayla yapıyorsun? Bakayım kimin fırçası o? Seninki mi? Değil seninki ki seninki burada.
Ay neyse boş ver ya, yaptım artık.
Nereye fırçaladın?
Abi sen tamam, tamamen iki tane yaptım.
Tamam ver, ver başka yap. Yapmayacağım mı?
Yapacağım da bu son, bu son.
O değil. Tamam orada yap orada.
Burada yok, burada yapayım.
O değil o değil seninki ver ver.
Bu, bu, tamam hadi git.
O senin değil ki. Ver macunu.
Git, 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 git.
Bakayım. İçlerine de sok. Buralara da sür.
Tamam, tamam git.
Sür macun.
Tamam ben süreceğim. Sen git.
Çok sürme. Versen getir ben süreyim gel.
Bu, bu son, bu son yapacağım. Hayır ben çok sürmem. Az sürdüm zaten. Sen git.
Her tarafım içini dişini.
İçini dişini hangisi onda? Arkadaşlar fırça değiştirdik. Bu benim fırçammış. Yanlış. Yanlış fırça almışım sabahta. Ağzımı çalkalamadım lan ben. Dur. Ağzımı çalkalamayı unuttum. Koy. Ha siktir. Küfür ettim bu arada, babam duyarsa benim ağzıma sıçacak. Çalkaladık şimdi. Ağzımı görsen görürsünüz. Her şey ıslak. Yüzümü yıkamamız için Signal White Now'u kullanacağız yine. Başka macun yok mu ya? Başka macun şurada da var. Colgate var ama orada sıkışmış o. Alamıyoruz. Burada da şeyler varmış. Her, her yer bir diş fırçası. Abi bu nasıl bir şey ya?
Gelmiyor. Geldi geldi geldi. Geldi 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 geldi. Bu da son. Tamam. Evet. Şimdi bu son arkadaşlar yaptığımız. Ondan sonra kamera bitmeyecek. Bu arada yüzümüzü yıkayacağız da. Öyle kalsın zaten, kapatacağız. Her şey bitince. Evet. Arkadaşlar bu sefer kendi diş fırçamla yapıyorum. Mavi oldu kendi diş fırçam. Keşke biraz daha sürseydim ya. Tamam boşver. Aa, aa, elim şey oldu. Ara ağzında varmış adam. Her şey mavi oldu. Anasını satayım ya. Diş fırçam saymıyor. Dur arkadaşlar bir şey deneyeceğim, bak bak bak. Kaptı geldi mi sen? No. Lan gelmiş. Yukarıda. Asiktir ya. Tamam sileceğiz zaten. Boşuna olmasın. Arkadaşlar bu son dördüncü denemeye kadar geldik. Bu ne oğlum lan? Sanki felaket. Sanki feyal, felaket hayalet gibi gidiyoruz ha. Dört, beş ama dört tane yapacağız. Beş tane yapsak komaya gireceğim. Bu kadar ha. Bu ne? Bundan anca şey bak dişlerin şurasını alırsın. Bura, bura bile kalır. Ama kalsın oralar ya. Öyle olsun mu? Kalsın zaten. Zaten sabahtan beri yaptık. Değil mi arkadaşlar? Bak sekiz dakika oldu. Zaten uzun çek çekiyor bizimki. Artık kırk elli abone değil. Zaten on altmış bir abone yapmışsınız da uzun video çekmiyor. Ya da şifre, yani kod gireceğiz. Kod da yapacağız. Çok oldu. Çok oldu abi ya bu. Bu çok oldu. Şöyle oldu. Kendi diş fırçamla. Babaannemin geldiği sahne dördüncü dakika. Hmm. Hmm.
O ne lan? Ah! Çok acı. Elimde şey oldu. Dur ağzımı çalkayım ilk önce. Çık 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 git git.
Islatma. Ne, ne yaptın oraları öyle mi?
Git git git.
Bırak. Çekil oradan, üstü ıslanmasın. Çekil.
Zaten ıslandı ya.
Islatma, çekil. Boya olmasın şey sık çekil. O yanda yık, o yanda. Tükür, tükür bakayım.
Tamam bitti.
Bakayım dişlerini.
Oldu mu?
İçlerini de yaptın mı?
Aha.
Tamam çık hadi gel. Ağzını kız.
Tamam. Oh. Oh, çok çok. Tamam artık kapatabiliriz. Tabii de silebiliriz. Zaten bunu alacağım giderken. Önce şunu kapatarak. Arkadaşlar bay bay. Hepinize görüşürüz. Çok uzun video çekeceğiz. Çek. Dur tuvaletimi yapayım. Bakmayın ayıp olacak. Şöyle klozet, klozet şurada. Oo! Bakmayın lan ayıp olacak. Geçin şuraya tutun şuraya geçin.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize bay bay. Hepinize, hepinize, hepinize bay bay diliyorum.